İkisi daha
Hadi aferin oğluma. Yakalım, ateş yakalım değil mi oğlum?
Evet.
Aferin benim oğlum. Sen bunu nereden buldun bu koca odunu? He?
İşte buldum.
Sen çok güçlüsün maşallah. Nasıl taşıyorsun bunu? Hı? Aferin benim oğluma. Gel şimdi bırak bunu. Aferin. Böyle koyalım yansın, tamam mı? Heh. Çok güzel oldu. Şimdi otur yerine. Aferin benim oğluma.
Koca odunu bulayım.
Tamam daha yok yok, gel gel gel, gitme gel.
Bütün odunlar gitti mi? Gördüm.
Oğlum. Tamam al da gel, al da gel. Ha onu al da gel. Gel oğlum gel. Hadi hadi ateş sönüyor gel. Hadi gel ateş sönüyor. Hadi gel. At. At onları da. Yandın mı? Bu taraftan gel, bu taraftan. At. At hadi. At onu da. Onu da at. Aferin. Tamam daha gitme gitme tamam. Gel. Gel otur şimdi buraya. Bakayım bura ıslanmış mı oğlum? Bak. Gel vereceğim sana. Gel otur.
Aha.
Al. Al.
Bir de şeker var.
Al sana bir tane şeker. Murat abiye de vereceğim. Dur dur ağzını. Tamam.